Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimiz katık böreği. Katık böreğimizde yaz aylarında, ilkbaharda bolca bulabileceğimiz dereotumuz, maydanozumuz. Ben size bir tepsi için ölçüsünü vereyim. 2 demet kadar dereotu, yarım demet veya 1 demet maydanozumuz, 1 kilogram katığımız ve 4 su bardağı yarmamız. Bunun yanında 1 çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. Bizim şu anki ölçümüz 2 katı. Biz 2 tepsi yapacağız. Siz buradaki ölçünün, söylediğim ölçüyü kullanırsanız bir tepsi için yeterli olacaktır. Yarmamız çok kalınsa bir gecede önceden ıslatıyoruz. Bizim yarmamız inceydi. Onun için biz bugün ısladık. 3-4 saat kadar ıslı kaldı. Bu şekilde suyunu çekti ama fazla suyunu süzeceğiz ve yapmaya başlayacağız. Tepsilerimizi margarinle güzelce yağlıyoruz. Her tarafı yağlanacak şekilde. Şimdi bunun üzerine ince bir tabakada un serpeceğiz. Yağladığımız tepsimize ince tabaka halinde un serpiyoruz. Bu yaptığımız işlemler katık böreğimizin tepsiden kolay ayrılmasını sağlayacak. Yoksa yapışırsa kolay ayrılmaz. Islanmış yarmamızın suyunu süzdük. Fazla suyunu attıktan sonra yeşilliklerimizi güzelce yıkadık, temizledik. Dereotumuzu ve maydanozumuzu ince ince doğrayıp yarmamızın içine katıp karıştıracağız. Islanmış yarmamızın üzerine yeşilliğimizi doğradık. İnce ince doğradık. Bu şekilde ince olacak. Şimdi katığımızı ekliyoruz. Bizim katığımız yaklaşık 1,5 kiloyu biraz geçiyor arkadaşlar. Size verdiğim ölçü bir tepsi ölçüsüydü. 1 kilogram katık içinde. Ve biz 1,5 su bardağı sıvı yağ ekleyeceğiz. Bir tepsi için aslında 1 su bardağı sıvı yağ ideal. Ama biz yaklaşık 2 tepsiye yakın yapacağız. Bunu şimdi güzelce tüm malzemeye karıştırıp yoğuracağız. Evet, malzememizi tamamen harmanlanana kadar yoğurduk. İsteğe göre tuzumuzu kattık. Malzememizi tepsilerimize paylaştırdık. İnce bir tabaka şeklinde güzelce tepsimize malzemeyi yayacağız. Çok kalın olursa güzel pişmez arkadaşlar. Önemli olan güzelce pişmesi. Çünkü içerisinde yeşillik var, bulgur var. Suyunu güzelce atacak ve çayın yanında güzel bir ikramlık olacak.
Üzerine göz kararı çok az sıvı yağ gezdiriyoruz. Ve kaşığımızla üzerini düzlüyoruz. Yağ hem güzel düzlememizi sağlar üzerini, hem de kızarırken daha güzel kızarmasını sağlar. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda 40 dakika pişireceğiz. Sizin fırınınızın durumuna göre üzerine kızarmasını takip edersiniz. Daha uzun veya daha kısa sürede pişebilir. Ama içini yavaş pişip çekmesi lazım. O şekilde fırınınızı kendiniz ayarlayın.
Lan dayı, bu dedim
Katık böreğimiz fırından çıktı. Biraz dinlendi. 40 dakika demiştik ama yaklaşık olarak 1 saat biraz geçerek pişirdi.
dayı bilmiyor.
Çok çıtır oldu. Tam istediğimiz kıvamda.
Lan oğlum dedi, benim dedi, bana koy gel dedi. Sana da ki artık öyle bir uğraştırayım da Karaköy dedim ya dedim. Lan dayı dedim, biz de tavuklar ya. Birden tavuk çıktı. Dedim yavrum dedim, ilgili değil. Sabaha kadar bu da gider köye. Oğlum dedim, tam bilmiyorum dedim. Bana dedi, ne demek bana dedi. Altın kadar değil. Arada gel gel gel. Şimdi toprağını öyle bize göster, dediğim gibi
Böreğimiz pişerken semaverde çayımızı da demledik.
geliyorum peşine. Yanımda bir cahil daha var. Karaköy'de. Orada öldü şimdi. Tavuklara hiç bakmadık ya. Benim içinden mi aldık? Onlara da biraz kuş besle yerler mi dedi? Yoksa orada güzel o gece.
Afiyet olsun.
Sabahleyin kalk. Geliyor.